Herkese iyi geceler. Ee, şimdi bir bolluk bereket çalışması yapacağım. Ee, bu çalışma e, perşembe günleri yapılıyor. Ee, bunun için iki tane beş yüz yirmi yazan beyaz kağıda ihtiyacımız var. Bir suya ihtiyacımız var. Bir de böyle mor bir kağıda ihtiyacımız var. İlk önce beş yüz yirminin bir tanesini koyuyoruz. Sonrasında suyu koyuyoruz. Sonrasında da diğer beş yüz yirmiyi bu bardağın üstüne koyuyoruz. Bir tane de mor muma ihtiyacımız var. Sonra mumu yakıyoruz. Ve çalışmamız başlıyor. Bu bolluk bereket ritüeli. E, beş yüz yirmi de e, para sekan, e, sekansıdır. E, para titreşimini e, alınızı çekmeniz için e, bu meditasyonu e, her perşembe, isterseniz e, başka günlerde yapabilirsiniz. Ama perşembeleri güzel oluyor. Evet, e, şu kitabı öneririm. E, karantina günlerinde bu kitaptaki ritüelleri yapabilirsiniz. E, bu ritüel bu kitabın içinde de var. Evet, şimdi e, sözlerimizi okuyorum. E, bu videonun altına da yazacağım bunları. Allah'ım, sana sığınıyorum. Beklediğim, beklemediğim her türlü hayırlı kaynaktan bolluk bereketiyle bana koşuyor. beş, iki, sıfır, beş, iki, sıfır, beş, iki, sıfır frekansını yayıyorum. Beklediğim ve beklemediğim her türlü hayırlı kaynaktan bolluk bereketiyle bana koşuyor. Şükürler olsun. Bunu gözümüz kapalı yapıyoruz. Ee, ben telefonumun e, ses kaydını aldım e, ve gözümü kapatıp e, onu okutturuyorum. Sonrasında da gözümü açıp e, bardağın içindeki içme suyunu içiyorum ve e, suya da okuyorum. Allah'ım, sana sığınıyorum. Beklediğim ve beklemediğim her türlü hayırlı kaynaktan bolluk bereketiyle bana koşuyor. beş, iki, sıfır, beş, iki, sıfır, beş, iki, sıfır frekansını yayıyorum. Beklediğim ve beklemediğim her türlü hayırlı kaynaktan bolluk bereketiyle bana koşuyor. Şükürler olsun diyerek suyu içiyorum. Lütfen siz de bu ritüeli yapın. E, biliyorsunuz ki şu anda karantina altındayız. E, para kazanma olasılıklarımız çok azaldı ev ortamında. E, siz de e, bunu yaparak e, para kazanmanız için olasılıklar aklınıza gelir ve o olasılıkları değerlendirir. Evdeyken bile paranızı kazanır e, ve yeme, içme, fatura ya da vesaire vesaire ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. E, dilerim e, bu video size faydalı olmuştur. Müsaadenizle huzurunuzda da içiyorum. Ve e, bunu yaparken de e, meditasyon diye e, bir uygulama var. Orada böyle kristallerle alakalı müzikler var. E, ve bu müzikleri kullanarak e, daha meditatif bir hale gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sağlıcakla hep beraber kalalım inşallah. Sevgiler. Aşkla.